Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Duru Güneş ile ne konuştuğundayız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Duru Güneş ile ne konuştu? Duru Güneş ile ne konuştu? Duru'nun en yakın arkadaşı Deniz idi. Deniz bir gün evden dışarı çıktı. Yalnız başına ne yapacağını bilmiyordu. Tek başına oyun oynamayı hiç sevmezdi. Acaba Duru okuldan geldi mi diye düşündü. Güneşe baktı. Tam tepesindeydi. Duru ona güneş tam tepede olduğunda öğlen oluyor demişti. O halde gelmiş olmalıydı. Bahçe kapısından Duru'ya seslendi. Gözü bahçedeki çiçeklere takıldı. Duru o sırada odasındaydı. Deniz'in sesini duyunca koşarak bahçeye çıktı. Deniz'in incelediği çiçeklere bakarak bu çiçekleri babamla birlikte ekmiştik. Küçücük tohumlardı. Toprağın altından çıktılar. Rengarenk oldular. Onların arkasında piknik yapalım mı? Ne dersin diye sordu. Deniz bu fikri çok sevindi. Ancak Duru'nun annesi bahçeye çamaşır asmıştı. Çamaşırlar arasından oturmak biraz zor olacaktı. Duru çamaşırlara dokundu. Hepsi kurumuş dedi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Deniz bu duruma şaşırmıştı. Duru'nun annesi çamaşırları daha bu sabah asmıştı. Deniz bunu pencereden görmüştü. Bu kadar kısa süreden nasıl kurumuşlardı? Duru elbette güneş sayesinde. Artık yaz geldi. Güneş dünyamızı daha çok ısıtmaya başladı dedi. Deniz güneşin sadece ışık saçtığını zannediyordu. Güneş hakkında bilmediği daha çok şey vardı. Duru bunu fark ettiği için ona birlikte güneşe yolculuk edelim mi ne dersin diye sordu. Deniz buna çok şaşırdı. Bu fikri ona heyecanlandırmıştı.
Duru onu kolundan tutup odasına götürdü. Deniz'e özel uzay giysisini giydirdi. Kendisi de uzay giysisini giydi. Duru uzayı merak eden bir çocuktu. Onun için dolabına özel giysiler bulunuyordu. Bu giysiler sayesinde istediği zaman uzaya gidebiliyordu. Tabii bunu kimseye söylemezdi. Bu sırrını sadece Deniz'e anlattı. Güneş gökyüzündeki yıldızlardan biriydi. Dünyaya en yakın yıldızdı. Bu sebeple çok büyük görünüyordu. Keyifli bir yolculuk başlamıştı. Yaklaştıkça güneşin daha da sıcak olduğunu fark ettiler. Deniz bu durumdan biraz korktu. Duru, güneş yüzündeki sıcaklık altı bin derecedir. Normalde bu sıcaklık bize zarar verir. Ama merak etme. Üzerimizdeki özel giysiler sayesinde biz etkilenmiyoruz diyerek onu sakinleştirdi. İki arkadaş güneşe iyice baktılar. Ona selamladılar. Güneş de onlara merhaba dedi. Güneş ateşten bir topa benziyordu. Hala yanmakta olan gazlardan oluşuyordu. Yani kocaman bir gaz tabakasıydı. Duru'nun öğretmeni gazların uçuşu bir madde olduğunu söylemişti. Güneşteki gazlar nasıl oluyor da uçabiliyordu? Bir anda durabiliyordu. Bunu güneşe sordu. Güneş onu gülümseyerek "Evet Duru, çok haklısın. Aslında gazlar çekim gazlar uçuş uçucu maddelerdir. Ancak benim güçlü bir çekim kuvvetim var. Bu çekim kuvveti sayesinde gaz maddeleri bir ara tutu, arada tutabiliyorum" dedi. Duru bunun sebebini şimdi anlamıştı. Güneşe kendisine hakkında bilgi vermeye devam etti. Üzerinde her zaman patlamalar olur. Bu patlamalardan dev alevler fışkırır. Bunların sayesinde çok büyük bir ısı yayarım. Bir de ışık tabii ki dünyanızı bu şekilde aydınlatıyorum, ısıtıyorum dedi. Deniz bu kadar uzaktan bunu nasıl başarabildiğini sordu. Güneş, "Doğru, çok uzaktayım ama bu uzaklık dünyada yaşam olmasına izin verecek kadar Biraz daha yakın olsaydım dünyanız kavrulurdu. Biraz daha uzak olsaydım dünyanız buzla kaplı olurdu. Her iki durumda da dünyanızda hayat olmazdı diye cevapladı. Duru, dünyamıza yaşam olmasından sana borçluyuz. Sen hep bu uzaklıkta kal. Olur mu? Hiçbir yere gitme çünkü biz dünyamızı çok seviyoruz dedi. Güneş Duru'ya sevgiyle gülümsedi. Gitme vakti yaklaşmıştı. Duru ve Deniz güneşle vedalaştı. Dünyaya doğru yola çıktılar. Epey yol gelmiş olduklarını dönüşte fark ettiler. Gerçekten de güneş dünyadan çok uzaktaydı. Ama güneşin de dediği gibi tam da yaşam için olması gereken uzaklıkta. Dünyaya ulaştıklarında henüz akşam olmamıştı. Neyse ki güneşe el sallayabileceklerdi. İki arkadaş bahçede çiçeklerin arasında uzandılar. Güneşe sevgiyle bakıp gülümsediler. Güneş gözden kaybolana kadar onu seyrettiler. El salladılar. Güneş iyi ki vardı. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.